Evet arkadaşlar, şimdi bunları çıkarıyoruz. Evet, çıkaralım hadi. Çıkarıyorum. İlk önce puzzle'ı çıkaracağım. Şöyle çıkıyor. Evet, şuradan tutayım. Evet, puzzle'ı çıkardım. Puzzle'ı çıkardım. Evet. Onu öyle koyalım şöyle. Şimdi D harfini çıkarıyorum. Alıyorum. 1, 2, 3, 4. Heh. Evet, D'yi de çıkardım. Durun bir bakalım. Heh, D'yi de çıkardım, göstereyim. Gördüler herhalde. Evet, alalım onu da. Onu da koyalım. Evet, şimdi en güzelini çıkarıyoruz. Durun şöyle. Bu azıcık tozlanmış. İyi. Evet, bu da sonuncu. Kurut, sileriz. <laughs> Hatta benim üstte pek şey benim üstüm var. Baba ver de silelim onu. Heh, silelim. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi biz bilezik kalıbı orada. Bilezik kalıbı orada ama içi boş. Çünkü biz sabah öğlen oldu. Bir yere gittik. Sonra bunu açtım ben. Evet, bu da bilezik. Bilezik. Bilezik çok iyi. Hey. Evet, işte bu da bilezik. Şuna bir bakabilir miyim? Oradakine.
<laughs> Ve babamın deneyi kuruyor.
Hazırladığımız kap donmuş.
Donuyor.
Evet.
Baksanıza şuna ya, tutuyorum.
Onu öyle unutmuşum ben. O da içinde epoksiyle donmuş.
Durun o zaman ya. Epoksiyi çıkarayım. Kırıp çıkarırım. Evet, tamam. Ses yapar şimdi.
Aha.
Neyse sonra çıkarırım ben bunu ya. Çok iyi olacak birden böyle tabak gibi. Şey tabağı. Çiçek tabağı olacak. Çok iyi olur.
Şöyle yaparız. Her epoksi yaptığımızda onun üstüne devam edelim. Komple dolduralım orayı. Piramit gibi olsun.
Dolduralım o zaman, zaten piramit gibi ya.
Sonra en son kırarız. Evet, en son kırarız. Tamam.
En son kıralım. Çok iyi.
Tamam. O iyi fikir.
Bir de zaten bizim yeşil tozumuz var ya, onu da renklendiririz bunları falan yaparken.
Arada renklendiririz falan. Tamam. Okey.
Orada ilk başta şey zaten bu da şöyle piramit gibi.
Onu bir piramit yaparız. Aynen.
Evet, bunu biz yaparız.
Onun üstüne devam edelim.
<laughs>
Tamamdır.
Bu ne olmuş?
O artık o kullanılmaz. <laughs>
Bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.